Transfer Global'dan herkese merhaba. Bir yandan Euro iki bin yirmi dört oynanırken takımlar transfer çalışmalarını hızlandırdı. Çıkan haberleri ve gündemi birlikte değerlendiriyoruz. Aston Villa, Pedro Gonçalves için kırk milyon euroluk bir teklif hazırlıyor. Lizbon bu teklife sıcak baksa da Portekizli oyuncuyla sözleşme imzalanmak için Villa teklifini artırmak zorunda. Chelsea, Samu Omorodion için Atletico'ya kırk milyon euro resmi teklif yaptı. Atletico teklifi reddetti. seksen milyon euro talep ediyor. Chelsea yine transfer konusunda saldırgan davranıyor. Bakalım gelecek sezon beklenen başarıyı yakalayabilecek mi? Bayern Münih, João Palhinha'yı transfer etmek için Fulham'la görüşmeleri yeniden başlattı ve orta saha oyuncusu için otuz sekiz milyon euroya kadar harcama yapmaya hazır. Lan Maatsen Aston Villa'da. Bir süredir Borussia Dortmund'un da peşinde olduğu Maatsen Villa ile her konuda anlaştı. Haberi The Athletic muhabiri David Ornstein doğruladı. Genç sol bek için kulübüne otuz beş milyon euro bonservis ücreti ödenecek. Team Talk'a göre Manchester United, João Neves için daha iyi bir teklif sunmaya hazırlanıyor. United'ın oyuncu için teklifini yetmiş beş milyon euroya çıkarabileceğine, ayrıca kolay ulaşılabilir eklentilerle beraber seksen beş milyon euro seviyesinde bir teklifle oyuncuyu kadrosuna katmayı hedefliyor. İlkay Gündoğan bu yaz Barcelona'da kalıyor. Alman oyuncu sözleşmesinin biteceği Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar sözleşmesini sürdürmek istiyor. Arsenal, The Sun'a göre bonuslarla birlikte elli milyon sterlinlik bir teklifin gelmesi durumunda Aaron Ramsdale'ı yaz transfer döneminde satacak. Atletico Madrid, Real Sociedad'ın yirmi yedi yaşındaki İspanyol defans oyuncusu Robin Le Normand'ı transfer etmek için görüşmelere devam ediyor. Daha önce Reims'i çalıştıran genç teknik direktör Will Still, Haziran iki bin yirmi yediye kadar geçerli olacak üç yıllık bir anlaşmayla Lens'in yeni patronu olmak için anlaştı. Caught Offside'a göre Tottenham, İtalyan defans oyuncusu Riccardo Calafiori'yi transfer etmek için ilk görüşmeleri yapan kulüpler arasında yer alıyor. Euro'da İtalya ile ilk maçında büyük beğeni topladı. Euro sonrası Premier Lig kulüpleri peşini bırakmayacak gibi duruyor. Sky Sports'a göre Lazio, orta saha oyuncusu Fisayo Dele-Bashiru için Hatayspor'la anlaşmaya yakın. Ücret yedi milyon euro civarında. Süper Lig devleri için iyi bir fırsat olabilirdi. Anadolu kulüpleri bu tarz potansiyellere daha çok yatırım yapmalı. Sevilla, Nijeryalı kanat oyuncusu Chidera Ejuke'yi serbest oyuncu olarak kadrosuna katmak için anlaşma sağladı. Alex Garcia on sekiz milyon euro artı iki milyon euroluk eklentilerle Bayer Leverkusen'e katıldı. Son şampiyon gelecek sezon için eklemelere başladı. Al Nassr, Juventus'tan Wojciech Szczesny'yi yeni kaleci olarak kadrosuna katmak için görüşmelere başladı. Juve, Szczesny'yi satmaya hazırlanıyor. Juve'nin kale rotasyonunu Di Gregorio ve Perin ile oluşturacak. Ayrıca Perin'in sözleşmesinin uzatılması planlanıyor. Geçen hafta verdiğimiz Zirkzee Milan haberimizde olduğu gibi A C Milan ve Joshua Zirkzee kişisel şartlarda anlaşmaya vardı. Anlaşma beş yıllık olacak, oyuncuya bonuslarla birlikte yıllık dört milyon euro artı Bologna'ya serbest kalma bedeli ödenecek.
Douglas Luiz için Juventus ile Aston Villa arasında görüşmeler sürüyor. Henüz tamamlanmış bir anlaşma değil. yirmi beş milyon euro artı Samuel Iling Junior ve Enzo Barrenechea takası üzerinde duruluyor. Douglas Luiz gerçekten Juventus'a gitmek istiyor. Ayrıca bu transferi için Douglas Luiz'in kız arkadaşı Alisha Lehmann'ın Aston Villa'dan Juventus kadın takımına transfer edilmesi bekleniyor. Roberto De Zerbi ve Olympique Marsilya yeni teknik direktör olarak üç yıllık sözleşme üzerinde anlaşmaya varmaya hazırlanıyor. Marsilya, Brighton'la altı milyon euroluk çıkış ücreti karşılığında anlaşma imzaladı. Bundesliga takımı Mainz, Fatih Karagümrük'e Can Keleş için transfer teklifi yaptı. Mainz'ın ilk teklifi düşük bulundu. Bundesliga ekibi teklifini revize edecek. Adı birçok takımla anılan Tuncay Şanlı Ümraniyespor'un yeni teknik direktörü oldu. Ümraniyespor, Tuncay Şanlı ile bir yıllık sözleşme imzaladı. Beşiktaş, Gabriel Paulista transferini resmen açıkladı. iki nokta bir milyon eurodan üç yıllık sözleşme imzalandı. Beşiktaş, Real Sociedad forması giyen yirmi dokuz yaşındaki forvet oyuncusu Sheraldo Becker için resmi teklif yaptı. Beşiktaş, Mats Hummels'e iki artı bir yıllık teklif yaptı. Hummels, Avrupa'da oynamaya devam etmek istiyor. Avrupa'dan ciddi talipleri bulunuyor Beşiktaş'ta masada. Alman oyuncu kararını henüz vermiş değil. Edin Dzeko Fenerbahçe'de kalıyor. Jose Mourinho ile görüşen deneyimli santrfor kendisine gelen teklifleri reddetti ve bir yıl daha Fenerbahçe forması giyecek. Fenerbahçe, Levent Mercan transferi için Karagümrük'ten sonra oyuncu tarafıyla da anlaşma sağladı. Fenerbahçe, Levent Mercan ile dört yıllık sözleşme imzaladı. Sun Sports'a göre Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Luton Town'un golcü oyuncusu Elijah Adebayo'yu on milyon euro karşılığında transfer etmek istiyor. Galatasaray, Michy Batshuayi ile her konuda anlaşma sağladı. Fenerbahçe ile otuz Haziran'da sözleşmesi sona erecek olan Belçikalı Yıldız'la yıllık üç milyon eurodan üç yıllık prensip anlaşmasına vardı. Islak imzalar henüz atılmadı. Anlaşmanın sözleşme bitiminden sonra resmileşmesi bekleniyor. Siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum ve görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Fiorentina ve Atalanta, Zaniolo ile ilgileniyor. Almanya'da Galatasaray yetkilileri ve Atalanta tarafı arasında görüşmeler devam ediyor. Atalanta kiralık artı opsiyonla bu transferi bitirmek istiyor. Galatasaray ise doğrudan satış veya zorunlu opsiyon olmasını istiyor. Sağ bek bölgesi için Manu'dan Aaron Wan-Bissaka ile görüşen Galatasaray oyuncu ile anlaşmaya yakın. Manu bu transfer için on beş milyon eurodan pazarlık ediyor. Galatasaray bu bölge için ayrıca ara transfer döneminde istediği Lorenz Assignon'da listede bulunuyor. Anthony Nwakaeme Trabzonspor'da. Al Fayha'da geçen sezon on bir gol katkısıyla oynayan yıldız oyuncu serbest oyuncu olarak Trabzonspor'a katıldı. Trabzonspor, Paul Onuachu ve Southampton ile görüşmelere yeniden başladı. Oyuncuyu ilk etapta kiralık formülüyle kadrosuna katmak isteyen Bordo Mavililer girişimlere başladı. Ayrıca oyuncunun da tercihi Trabzon'da devam etmek. Trabzonspor, otuz yaşındaki Fransız stoper Samuel Gigot ile temasta. Bordo Mavili ekip otuz yaşındaki stoperi kadrosuna katmak için çalışmaları sürdürüyor. Oyuncuyla anlaşma yakın, Marsilya ile bonservisteki pürüzler üzerinde tartışılıyor.